Mahmut Özen. Biz mülkiyet sahibiyiz. Bize verilen, bize kura düşen bodrum kat. Bodrum kat yani bodrum kat diyeyim. Yani zemin kat demeyeyim de bodrum kat. Yarın yağmur yağsa sen de görürsün. Zaten buradan hemen içeri dalar. Kar yağarsa dal, dalar içeri. Biz neyle ısıtacağız, neyle yani kendimizi nasıl, ben böyle böyle bir şey görmedim hayatımda. Bize tanışmadan kura atıyor. Öyle kura biz kabul etmiyoruz. En azından bizim arasa paralarımızı versinler daha iyidir. Biz istemiyoruz bunları.
Kurayı kendiniz mi çekmek istiyordunuz?
Tabii kendimizi çekmek istiyoruz. Böyle kafana göre gitmiş Ankara dağıtmışlar. Dağıtmışlar. Hak sahipleri bodrum katları vermişler. Gerisi de sattılar. Ticaret yaptılar yani. Bu adalet mi? Eğer böyle bir adalet varsa ben sona kadar araştıracağım adalet. Gerekirse Avrupa'nın adaletine gidip şikayetten bulunacağım. E, Türkiye'de adalet kalmadı demek. Biz mülkiyet sahibiyiz. Bize verilen şey bak. Ha burada yağmur yağsa içeri dalar. Direkt içeri dalar. Biz neyle ısıtacağız? Ha yarın kar yağarsa ben nasıl dışarı çıkacağım? Camın yarısını gömülecek karda. E be, belki Bodrum'da bizi gömdüre. Başka bir şey yaptıkları yok ki. Yani bu biz kabul edemeyiz. Yani burada benim gibi binlerce mağdur insan var. Arkadaşlarım toplandık dedik dilekçe atacağız. Yani bir araya gelemedik. Gidip yani hiçbirimizi tapumuzu almayacağız. Onlar da devlete başlayacağız. TOKİ'ye başlayacağız. Yani böyle bir, bir adalet yok abi. Yani biz hakkımızı sona kadar araştıracağız. Yani burada mağduruz, çok mağduruz da. Yani bu, bu ama siz görürsünüz ama buradan bakın, seviyeye bakın, şu yüksekliğe bakın, buraya vur. Anladın abi? Yani şimdi bunlar, yani hep bunlar mağduriyet, biz mağduruz yani. Hem de yani bu bu kadar yani biz emek verdik, o kadar sevindik. Geleceğiz, yerimize oturacağız, yurdumuza oturacağız. Ama geldiğimiz şeye uğradık. Yani şu anda ben iki gündür yemek yemiyorum ya sinirden. Benim bacılarım, kardeşlerim hep üst taraflara düşüyor. Bana düştüğü yere bak. Yani bu, bu Allah rava mı bu?
otuz santim kırk santim kar yağsa
O, o ya on santim kar yağsa ben içeride balkondan içeri giremem.
Santim kırk santim değil, on beş santim.
Yani odur. Yani toprakla düz yaptılar. Burada toprak yüksek. Şuraya bak. Böyle bu zemin kat mı olur? Ha belediye de yaptı. Bak belediye ne kadar güzel yaptı. Şahane bir yer yaptı. Site yaptı. Çok şahane güzel bir şey yaptı. Mal sahiplerini çağırdı dedi. Nereye istiyorsun? Birinci kat mı? Birinci kat verdi. İkinci kat mı istedi? İkinci kat verdi. Yani böyle çağırdı milletin parasını aldı, dağıttı tapuları. Bu nasıl bir, yani bu devlet bir adaletsidir. Yani bu devlet güvendik.
Abi ben Mehmet Akgül, burada hak sahibiyim.
Ee, burada büyük bir haksızlık var. Neden diye sorarsanız bize kura çekildi dediler. Kura biz görmedik, nasıl çekildi, nasıl oldu. Evet, orada canlı yayında bir kura yaptılar ama biz o kurayı kabul etmiyoruz kesinlikle. Bir hak sahibi olarak, hak sahibi olarak buradan çoğusuna üst katlar düşüyor ve bize zemin katlar düşüyor. Zemin katlardaki fiyat farkı üstteki daire beş milyon, alttaki daire iki milyon. Bu fark ne olacak? Bu bir. İkinci bir konu, e, şuradan görüyorsunuz. Zaten burada on beş santim bir yükseklik var. Burası Erzincan deprem ve afat bölgesi olduğu için yarın öbür gün yağmur, kar, yağmur suları olduğu zaman direktmen hepsi içeride. Şu anda görüyorsunuz oralara yağmur vurmuş ve camlara sıçramış. Bak camların üstüne kadar çamur sıçramış. Bu ne olacak? Bunları kim temizleyecek? Nasıl olacak? Burada aile oturamaz ve yaşanamaz yani. Onun için biz bu itirazda bulunuyoruz. Kesinlikle biz bunu kabul etmiyoruz. Gelsin bizim eski evleri tekrar inşa edip tekrar yerimize yer versinler. Biz kesinlikle bunu kabul etmiyoruz ve imza da vermiyoruz, tapuları da vermiyoruz. Ne gerekiyorsa yapılsın. Biz yapılmasını istiyorsak, madem ki hak haksa, üstteki diğer vatandaşa verildiyse hak sahibi olarak ben de aynısını istiyorum üstten. Diğerleri de satıyorlar mı? Ne yapıyorsalar yapsınlar. Biz bunları kesinlikle kabul etmiyoruz. Böyle bir şey olmaz ve olamaz da. Şuraya bakın. Balkonun yüksekliğine bakın. Yarın öbür gün hırhız elini kolunu sallayarak burada benim evime girecek. Burada biliyorsunuz Erzincan'daki selleri biliyorsunuz. Ordu Caddesi'nde tamamen yağmur yağdığı zaman aşağı doğru sel basıyor her sene. Bu sel burayı bastığı zaman bu direktmen benim evimin içindedir. Bunun hesabını kim verecek? Ben buna milyonlarca eşya verip buraya para döküyorum. Buraya eşya koyacağım. Bu ben burada mağdurum. Bu bir, büyük bir haksızlık hem de. Hem de büyük bir haksızlık. Biz bu haksızlığı kabul etmiyoruz. Gelsinler büyük yetkililer her kim ise burayı e, zemin katları ne yapıyorsa yapsınlar. Bize üst kattan aynen eşit bir şekilde diğerleri nasıl verildiyse bize de aynı şekilde verilsin. E, hak neyse herkes kendi hakkına razı olsun. Biz de diğerler gibi adam üstte oturacak dediğim gibi beş milyonluk dairede o da hak sahibi. Ben oturacağım aşağıda iki milyonluk dairede ben de hak sahibiyim. Böyle bir hak hukuk, böyle bir adalet yok. Biz bunu kesinlikle istemiyoruz. İstemiyoruz da ben imza da vermiyorum. E, şikayatta da bulunacağım. Dile, itiraz dilekçelerimizi de verdik. İnşallah bunu dikkate alırlar. Biz kesinlikle bunları da kabul etmiyoruz ve oturmuyoruz. Şuraya bakın. Bak şurayı görüyor musun? Şurası normalde benim bir karışım otuz santimdir. Bak şöyle görüyor musun? Dört parmak. Dört parmak dediğin on santim. on santim bir yükseklik var. Buradan sizin o şu anda durduğunuz yerle buraya baktığın zaman arada yarım metre bir fark var. Yükseklik bakımında. Oradan yüksek orası, burası alçak. Oradan su bastığı zaman neredeyse burası tam karşı tarafla paralel gözüküyor. Tam paralel gözüküyor.
Normalde bu bu kadar alçak ve aşağıdadır. Buradan su bastığı zaman direkt ben adamın evinin içinde. Biz bunu kesinlikle böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olmaz. Dört karış ya, dört parmak, dört parmak. on santim. Balkona geçiyoruz abi. Balkondan buradan bakıyorsunuz. Ben bir hırsız olarak sayın abi. Buradan hırsız geldi abi. Buradan hop diye içeri giriyor bak. Böyle bir şey var mı ya? Ben hırsızım bak. Geldim adamın evinin içine girdim. Böyle bir şey yok. Böyle bir, bir kanun kural yok. Böyle bir şey olur mu ya? Şuraya bakın. Adam rahatlıkla benim evimin içine girecek. Bu kadar olur mu ya? Şöyle bir şey görün mü? yirmi santim ya. yirmi santimlik bir ev mi olur Allah aşkına? Böyle bir şey olmaz yani. Bu aile nasıl burada oturacak? Adam buradan gelecek, buradan burası oturma salonu. Adam buradan geçecek, benim oturma salonu böyle içini görecek. Burada bir aile oturacak ve adam gelip buradan içeri bakacak. Kim var içeride, ne var ne yok hepsini görecek, görebilecek. Hem de rahatlıkla. Yani şuraya bakın. Burayı, bu Fransız bir cam. Fransız camı buradan bastın, buradan içeri girdin. Hırsızsın. Her konuda ne can güvenliği, ne mal güvenliği, herhangi bir güvenlik yok yani. Kesinlikle böyle bir güvenlik yok yani. Görüyorsunuz bu da dairenin içi, salon, oturma salonu. Yani en azından şöyle biraz bir, bir metre iki metre yüksekte olması gerekirken yani ne yazık ki yerle paralel sıfır. Şurada görüyorsunuz. Şuraya bir bakalım. Şuradan görüyorsunuz. Şurası yüksek rampa. Bak şuradan bakıyorsunuz, şurası yüksek. Buradan su ya yağdığı zaman bak şurası da engel sözde merdiveni. Buradan basar ve binanın içerisine girer.
Direkt daire içine girer.
Basamak yok. Normal bir bant. Şimdi şöyle baktığınız zaman bir de şöyle gelin bu taraftan şu tarafa bir çekin. Şöyle bir şey olur mu? Burayla oranın yüksekliğine bak efendim. Yarım metre bir fark var. Buradan su bastığı zaman şuradan görebiliyor musun? Bak adam duramıyor. Buradan direktmen hepsi içeride su. Otomatikmen şu yüksekliğe bak buradan.
Direkt daireler içine girer direkt.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.